Beyler, kanınızın son damlasına kadar savaşıyorsunuz. Klavye ve farenizin kabloları içerisindeki o bakır tellerdeki akan o molekül, o atom parçacıkları var böyle gıbır gıbır böyle oynaşan. Onların böyle her zerresiyle savaşacaksınız. Çünkü sancağımızı dikmemiz lazım. Anlaşıldı mı asker? Asker! Sizin ben al asker asker anlaşıldı mı diyoruz. Böyle bakıyor.
Bana mı dedin abi?
Yok, arkanda bir tane arkadaş var, ona söylemiştim.
<chuckles> Anlaşıldı.
Allah'ım.
Ama çok geç.
Derken İngiliz olmayalım aman ha. Gıbır gıbır. Gıbır gıbır. Gıbır gıbır oynatacak. Gıbır gıbır böyle. Böyle o moleküller böyle gıbır gıbır.
Şaka.
Hadi.
İngiliz olduk.
Ve ben oyuna giremeyeceğim ve İngiliz. Oğlum Osmanlı tarafına geçen biri çabuk geçsin, bu tarafa geçsin çabuk.
Oh Osmanlı.
Geçtim ben. Veririm.
Oğlum takım niye dengesi?
Geçtim lan.
Osmanlı'yı sen niye geçiyorsun oğlum? Bu tarafa geçeceksin sen. Biri bu tarafa geçsin.
Ney? Ha dur paşam geçeyim de siz gelin.
Ya onu işte, onu taktiğini yapıyoruz oğlum. Seri. Hadi.
Geçemiyorum.
Biri geçsin oğlum.
Doldu. Doldu abi, geçti.
Ha şimdi geçebilirim.
Ah geçtim, tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Gelin paşam girin.
Allah razı olsun, evet. Yayın için ki... Aa, LFC'lerle aynı klandayız lan. O zaman hücum.
İntikal vakti.
Kesin ezeceğiz.
Abi ben karşı takımdayım.
Tamam. Öldürebilirsiniz, izin var. Ama şey yapmayın. Neydi?
Neyi yapmayalım? Yayından bakmayalım değil mi?
We have taken objective Freddy.
Yok, bakmayın tabii.
<chuckles>
Ama bir şey değil mi? Kaçarınız yok çünkü 10 pingli herifler bizim takımda oğlum bu tarafta ya.
Sakin olun.
Baksana oğlum, bir anda <laughs> her yere aldık zaten. <laughs> İngilizler hiçbir şey alamadı ki.
We have taken objective Edward.
Hilesiniz ya.
Ha kum fırtınası.
We have taken objective George.
İngilizler hiçbir şey alamadı.
Teşekkürler ahbap.
Abi bizim takımdakiler birbirlerini sıkıyorlar.
TR sakat ne oğlum ya? TR sakat Forzial'ı öldürmüş.
Haydi.
Baba baba iyi izleyin. Aa ölmedi lan.
We have taken objective Duff.
Yalnız atı şehit ettik abi.
3-0. <laughs> Birinciliğe oturdum bile. Neyse olay onu yaptık ya. Heh, bir dur. Bir süva. Oo. Kurt pusu şeyleri sever. Havayı sever. Diyeceksiniz ki iki tane bomba attın. Üçüncü nereden çıktı? Attan ince piyade.
An anti-vehicle kit is available near your location.
Aa dur dur. Abi lütfen lütfen yalvarıyorum. Bunu ben alayım. Ne olur. Ne olur. Ne olur.
Abi girdim size.
Ulan. Ah.
Oğlum hayatın anlamı bu tüfek ya. Yalvarıyorum lütfen öldürmeyin beni.
Yeni manga kurdum. İsterseniz girin ona abi. Aynı takımdayız.
Dur sonra gireriz. Abi bu tüfekle insanları avlamak istiyorum. Tankları avlamak istiyorum.
Manganın adı Lokum.
Uçakları avlamak istiyorum. Tamam tamam dur. Da bu siste nasıl avlayacağız? Siste diyorum, kuru fırtınasını. C alacağız tamam. Gene iyi lan, eşit İngiliz şey.
We have lost objective George.
George'u kaybettik. Git gitmiyor. Oğlum bu kadar gideceğim gideceğim şimdi bir mayına falan ölürsem ağlarım yani. Bu C'de nerede millet? Üf, iki kişi yedik. Allahu Ekber.
We have taken objective Butter.
Adam Osmanlı'ya geçti la ölünce. Da ben ölmek istemiyorum işte. Düzgün bir hava alan açılsa sniperlık yapacağım da. Kim sıkıyor lan? Biri bir yerlerden sıkıyor ama. Sor.
Havadayım. Sisten hiçbir şey göremiyorum ama bombalayabilirim.
Ya abi kimse göremiyor. Şu an bu sınıfı da öldürtmek istemiyorum. Gitmiyorum yani. C'deki adamları vurmamız lazım yani. Ya öleceğiz ya. Şunun silahını kullanamadan. Ha iyi, kimse yokmuş. Mu. Aman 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 aman. Tamam nötr. Ha D'de birileri var. Şu geverle birilerini vurmak istiyorum, tank geverle ya. Hiç zırhlı araçlar falan yok mu adamların? La oğlum bitsin şu artık ya. Dur dur. Ha tank, bizim tank. O tank nerede?
Abi ne oluyor ya?
Kustum. <laughs> Hayır. Dur bitti bitti. Şey bitiyor.
Geçtim be Osmanlı.
Geçmedi. Sağ ol bu arada Osman'cım. Tamam bizimkiler alıyor burayı. Reis birinci yine. C düşük. C'yi kaybettik. Abicim şu sis bir bitmedi ya. Tek mermiyle aldık. Tank gever öyle abi. Öyle bir silah yani.
Abi bizim mangayı bekleriz.
Tamam geleceğim oğlum dur ya.
Manga dolu ama.
Abi binadan tarıyor işte. Göremiyorsun ki adam. Binadan tarıyor yani. Ha E'ye gidiyor. Dur tekrar E'ye dönüyorum. E'de ne var acaba? O beni nasıl tarıyor hala ya? E'de bir kişi var. Öldürdüler. Tamam.
Bitti mi ya?
Sis bitmedi bir türlü. Allah'ım çıldıracağım. B'yi alıyorlar. Biz C'yi alıyoruz. G bizde. Dur. E, F düşüyor. Araçla maraçla geldilerse ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Sis gidiyor yavaş yavaş gitti.
Heh. Gitmedi lan, ne gitmeyecek.
C'de gitti yani.
Beyler C'de benim öldüğüm yerde adam var.
Heh gidiyor. Tamam ben buradan gidiyorum abi. Buraya alırsınlar ben öldüm. Dur bakayım şuradan vurabileceğim onu.
We have taken objective Charlie.
Yapma be. Topu döndürme.
B'den tank geliyor. A'dan tank geliyor.
Abi topu döndürdü. Abi atımı öldürdü. Herif. Ya yardım edin lütfen, yardım edin. Vuruyor beni, beni vuruyor, beni vuruyor. Abi. İki mermi.
Neredesin abi?
Abi.
Oradayım.
Dürbünlüsü varmış ya. Yazık oldu ya.
A'daki tankı yok ettim.
Böyle de talih olur bize. Adamla dürbünlü varmış ya. Normal silahla diyorum nasıl vuruyor o kadar rahat. Dürbünlü şey varmış. Rifle varmış. Yarı otomatik. Yazık oldu ya. Ne güzel. O sis gitti, öldük ya.
Benim üzerimde doğum. A'da.
Sen neredesin? Gördüm, tamam. G'ye gidip onu tekrar almak lazım. Lan abi. Vallahi eğlenecektik ne güzel ya.
Abi arka pilotuma biri geçsin ya. Gözünüzü seveyim bakın. Uçağım ben ikidir ölüyorum arka pilot eksikliğinden dolayı.
Beni şey G'ye salsana. Bir takip geldi.
Abi mangada değilsin.
Ryuzaki. Ha bu başkasıymış. Hele manga değiştireceğim. Dur bakayım.
Lokum manganın adı.
Tamam girdim.
Bir komuta vereyim sana dur abi.
Dur dur. Evet inmiş bulunmaktayız. İlerliyoruz.
Ben de artık
Haydi hedefi ele geçirin.
İlerliyoruz. Çöl karakoluna.
Tank aldım.
Çöl karakoluna baskın.
Tank aldım.
Tamam şey yap. C ile D tarafına git, orayı koru.
Tamamdır.
Bakalım. Çok erken mi attım, ne yaptım lan? Abi. Öldü tamam. Anti-air'i hallettik. Oo, süvari var GG.
A'dan tank geliyor galiba.
Sol tarafta süvari vardı.
gitti. Yerde adam var.
Onu dedik. Bobo Link.
O
Tamam bizde burası ya. Şuraya şey koyayım. Bomba koyayım. Bir de buna koyalım. İkisini de ben öldürdüm. Miau.
kilimi çaldın abi.
Ha ben bunu niye şey kullanmıyorum lan? Anti-air'ı. Şimdi bu bilmiyor ya. Burada sıkmadık ya. Şimdi rahat rahat geri dönüyor bak. Bak şimdi. Bak. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
We have taken objective George.
Bak geliyor. Bak bak bak.
Yukarı bakın! Bombardıman tayyaresi!
Oğlum sıkmadık. Sen niye kaçtın o tarafa ya?
Allah Allah. Herif yardırdı gitti la. Dur geliyor. Ha gel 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 gel. Gel gel gel. Tamam birazdan gideceğiz. Birazdan gideceğiz. Dur dur.
Bir tayyare görüyorum.
Heh geliyor. Ya Allah bismillah ya Allah. Gel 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 gel. Sıkma yok sıkma yok. Sabır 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 sabır. 3 2 1. Çok kötü çok kötü. Kaçtı abi ya. Fail. Şu bizim pilot mahvetti ama öbürü mahvetti ya. Buraya gelecekti bu herif.
We have lost objective Charlie.
Fail. Binin beyler. Bin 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 bin.
Abi ne olur aynısını yapma gözünü seveyim bak.
Yo yo tamam gel.
<chuckles>
Yok oğlum burada fırlatılacak bir yer yok ki.
Yani vallahi hiç belli olmaz.
Yok oğlum yok. Burada fırlatılacak bir yer yok.
Her an yapabilir.
Lan nereye yapacağım? Çöle mi atacağım oğlum? Manyak mısın? Burada gidecek yer yok ya.
En lanet şey çölde bırakmazlar.
Derhal hedefi ele geçirin.
Şu C'yi almamız lazım Ayberk bak. Şımarma tamam mı?
Tamam abi.
İnşallah tank mank yoktur la. Ayberk dua etmeye başladı. Bir Fatih 3 las. Tank çıkarsa ölürüz bak.
İnşallah.
Dur. La la la. Bismillah aman patlamasın. Ama sen sniper'sın. Biz nasıl alacağız burayı?
Karabinerim ben.
Şey mi? Sniper'lı değil misin?
Yok. Hayır, hayır.
Ana! Ben de gittim. <laughs>
Return to the combat area.
A'da tank var. A'da.
Abi yok ya yok.
Oğlum
Sigortamı falan.
<laughs> bu sefer ama şey yani ikimiz de öldük.
Abi amacın senin başka zaten. Ben şikayetçi olacağım bu konuyla yani. Divan harbe vereceğim sana.
<laughs> Bastım halbuki. Lan E'ye bastım. F'e basacaktım inmek için ya. Yanlış tuşa basmışım.
Ben senden erken indim ama.
Ha benden erken indin de ama kurtaramadın.
Ya ben aslında biliyordum oradan dedim hani büyük ihtimal oradan geçecek arkadan dolaşıp diye de. Tabii sonradan niyet anlaşıldı.
Bir yandan da lafı tutuyorum. Sen işte sniper değilsin, işte tüfeğinle nasıl vuracaksın falan. Lafı tutuyorum ki kafa başka yere gitsin. Hemen.
Çok masumca oldu.
A flame trooper kit is available near your location.
Ha dur. İyi hadi. Başka bir sınıf. Yakacağım milleti.
We have taken objective Charlie.
Efendiler hedefi zapt ettik.
Bu fevkalade. Teşekkürler.
We have taken objective Apples.
Teşekkürler.
Paşam <laughs> İstiklal Mahkemesi. Oğlum ajanı feda kendimi öldürerek.
Ya.
Aga be.
Ne? O ne la, o arada bir ses çıktı.
Hadi görelim seni.
Nerede oğlum bu herifler? Bu adamlar B'ye mi sıktık biz ne yaptık ya?
Şu hedefi ele geçirelim.
B'ye
Tankla 16 kill aldım en azından.
Helal sana.
A sentry kit is available near your location.
Ve yeni tank aldım.
Oğlum tam antisini aldık ki.
Kamil beni öldürdü sonra gitti başka yere. Bu arada uçak aldım, arkama bir kişi lazım.
Baba baba. Selamun aleyküm kardeş. Aleykümselam kardeş. Hey baby.
Paşam siyanız hazır. Geliyorum.
We have lost objective George.
Oha ya, at yanladı la. Sen ne yapıyorsun la orada? Bak şimdi bak. Sürpriz.
A'da tank var.
<laughs> Bir de geliyor beni vurmaya çalışıyor. Oğlum buraları niye klip almıyorsunuz? Niye klip almıyorsunuz abi? Buraları klip alın. Al buraları klip.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
PewDiePie. Öldü. PewDiePie. Geber.
Hadi beygir.
Latife yapıyoruz tabii ki. Kimse kötü şeyler olmasın.
Tankla ikimizi beraber patlattık ya.
Hadi be. O kadar hemen ölüyor mu lan? Aa, PewDiePie öldürdü la beni. Ya işte.
An enemy armored train is en route.
Ya adamla alay edersin. Al sana adam kill aldı. Görüyor musunuz? O Alper Reis hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. BF1 mi BF5 mi? Senin için daha güzel.
Tren geliyor.
Tabii ki bir abi. Görmüyor musun? Deli gibi eğleniyorum.
Tren geliyor.
Deli gibi eğleniyoruz.
Bir kill, bir kill.
Abi uçak savar eksikti.
Devam.
An enemy armored train has arrived.
E gidiyor E.
Hedefi müdafaa edin.
E'ye gidiyorum.
Aynen seninki de soru.
Nerede oğlum herif? Şurada.
O evlerde bir yerde.
Evde evde evde.
Hangi evde? Öbür evde mi?
Bombaladım 72.
Burada burada benim tankımın olduğu yerde.
Ha işaretledim tamam.
Şu an arkaya gitti, arkaya gitti.
Medikmiş. Uf! İkisini de kestim. Hem de LCF'leri kestim.
Helal.
Adamın aklını tren gelir, hoş gelir.
Tren geliyor.
Le le lüme lüme le.
A!
Hele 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 hı hı hı.
We are losing objective Duff.
Böyle biri uçak savarı geçebilir mi ne olur?
Kim vurdu lan beni? Gel dur dur dur.
Hadi gidelim.
We have lost objective Duff.
Ya Allah. Aa. Allah Allah. Oğlum sen nasıl bir anne baba duası aldın lan? Bam.
Ağır bombardımanla.
We are losing objective Butter.
Orada bir makinalı tüfek var.
Bam.
İvedi olası.
B bizde mi? Yok dur arkadan gidin birini öldüreceğim bir tane.
Yukarı. Yavaş hele.
21'e 5 oğlum nasıl oynuyorum ben bu oyunu yaşıyorum ya.
Görelim seni. Düşman makinalı tüfeği.
Bam.
Üstünden atla.
O ne?
Dört nala de.
Bir de oha tatank tren nereden vuruyor?
De. Haydi. Geri dur. Hadi gidelim. Yukarı.
Aman aman. Aman aman. Aman.
Hadi beygir.
Ya Allah.
Önünde.
Ray. Ram. Bam bam. Bam.
We have taken objective Duff.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bir dakika ne oluyor lan?
Abi adama bir şey ama bu kadar da olmaz. Yo, öldüm öldüm. Öldüm. O tankın niye patlamıyor? Kaç tane ton bomba attık ya.
We have lost objective Duff.
Boyatis Reis hoş geldin. Aleykümselam. Aha geçmiş olsun. GG geçmiş olsun abi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ey İngiliz. Reis geliyor. Değil mi? Nasıl kesiyorum? Güzel güzel, bu bölümü atarız. Evet. Tank gameplay.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Bam. Bam. Hepsi tutuyor. Bam. Başka adam yok. Aa vurdum da birini vurdum. Bu tutmadı. Sanki damage verebiliyormuş gibi. Ne zaman patlıyor bu? Oo dur, beni zorluyor.
Bu arada
Haha, taret devre dışı.
kaç.
Aha sıkarsın.
Borzil kaç.
Oo bana atıyor. Ha!
Bu bir düşman zırhlı treni.
Aa bu nasıl? Şş, patlamaz değil mi? Üf, Bay Alo. Eyvallah Prime.
E,
Zırhlı tren. Dikkat eyleyin.
Oğlum bir tamir edin lan. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Bay Alo. Eyvallah. Alacağız bunu.
trenin 26 canı kalmış.
Oha.
Aha.
Oha. Oha. Oha.
Aha bizim
Tam orada zırhlı tren.
We have lost objective Freddy.
Durun patlatacağız. Bana nasip olur mu?
dur olamaz.
We have taken objective Duff.
Ağır bombardıman uçağı aldı.
Oğlum arkadan düşman da vuruyor lan. La şunu patlatın lan, patlayacağım lan. Adamlar bana odaklandı ya.
Hasım askeri.
Tank ile desteğe geliyor.
Acil gelmen lazım.
Koşuyor.
Oğlum hala bana sıkıyor herif. Başka kimse yokmuş gibi ya. Heh, biri blok etti. O kim ya? Heh. Ben patlatacağım. Hadi be.
Aga be.
Neyse ben patlatmış kadar oldum ama.
Düşman askeri görüldü.
Bu ne oğlum ya? Bu kim?
We have lost objective Butter.
O tankı oraya çıkartırım ben. Geberdi mi o? Ne oldu lan? Ya bu Spartaküs de. Sen de geber.
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Beyler arkama geçecek olan var mı uçak?
Abi Fesi niye Faslı İspanyol askeri gibi? Öyle mi lan? Ben ne bileyim oğlum. Önüm... Ne İspanyol askeri lan? Oğlum herif nerede lan? Aha. Bak nasıl kaçıyor.
Arka tarafta o, arka tarafta kaçıyor. Söyledim ama info gelmedi herhalde.
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
Geber.
Abi G'ye mi gitsek? G'yi kaybet.
Yok lan ne G'si ya. Ne oluyor oğlum? Uçak breakdance yapıyor lan. Bu ne lan?
Lan!
Uçak breakdance yapıyor. Hadi be.
Hedef şu. Ele geçir.
Bayağı hızlı buluyor abicim.
Arkanızdayım paşam tankla.
Eyvallah. B of.
Dikkat! Düşman askeri!
Bir tane adam var ya.
Yetişmiyor.
Şurada hasım askeri!
Karahan atla.
Karanat'la büyük ihtimal ölüyorlar.
Ve ciddi.
Bam.
Paşam B'de tank var galiba.
Karahan atla.
Onu da vurduk da ölmedi.
Dikkat eyleyin! Şu onların askerlerinden biri.
Bam. Hadi be. Nasıl kurtuldum lan? Oğlum ben tank oraya çıkartırım. Tabii tamir edelim şunu. Üf uçak lan, o uçağı eğer var ya görseydim vururdum ha.
Hadi.
Jagger. El hücum.
Düşman hücum kıtası askeri.
Ya Karahan yanlışlıkla sen almadan önce ben kayaya çarptım pinkten dolayı. O yüzden uçağın canı azaldı. Alçak uçuş yapayım dedim.
Birinciyim ben.
Birinciyiz kesin. Biz birinciyiz yani. Giant'ın gölgesini seçin abi. Eğlendik mi arkadaşlar? Eğlendik mi?
Evet. Evet.
Evet.
Ama İngilizlerden de çok kişi çıktı.
Mestan. İşte bu. Al screenshot. Al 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 al.
Hey.
Fark at, fark at. Oğlum ezdik herifler. Of nasıl karizmayım lan. Mühendislerimiz çok karizma. Gazi Osman Paşa eyvallah. Süvariler atıyor. Evet abone ol. Yasir yazmış.
Bizden biri var mı? Silent girmiş. Zafer girmiş. Diğerleri Arung Taş. Sanki bu da Türk gibi ya. Kill Death takım öldürmede birinciyiz zaten. En iyi Kill Death ratio'da. 27. Benden fazla alan var mı? Kill yok. <laughs> Devam. Bam bam bam. İbrahim hoş geldin aleykümselam.